Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte de çantalarımızı tanıtıyoruz. İkinci part.
Şimdi sıra bende. Ben de konuşabilir miyim?
Evet.
Tamam. Eliz 1. sınıfa başlıyor arkadaşlar. Ona çanta, beslenme çantası falan ufak bir alışveriş yapmıştık. Part 1 olarak bu şekilde başlayalım istedik. Hazır mısınız?
Anne, diğeri mi part 2 olacak?
Evet, evet. Diğeri part 2 olacak.
Tamam.
Tamam, başlıyoruz. Hadi bakalım.
Başlıyoruz. Anne ben çıkaracağım ya benim eşyalarım çünkü.
Tamam, pardon.
Şuraya koyalım arkadaşlar, azıcık büyüt. Anne bunun markası ne?
O marka vermiyoruz ama yasak. Şimdi sen çıkar, gösterelim.
Arkadaşlar bir dakika.
Çek bakalım.
Azıcık yardım olabilir. Elsa'lı bir çanta.
Ben aslında Eliz'e sade bir şeyler al dedim ama Eliz illa böyle istedi.
Anneciğim.
Tamam.
İçine koyduk da arkadaşlar. Ben en son suluğumu buraya koymuştum ama
Ama burada yok.
annem sonradan kaldırmış oldum. Buraya mı koydun? Evet.
Bir bak bakalım.
Ben burada ha buraya koymuşum.
Evet.
Anne tutar mısın şöyle?
Kapatayım. Sen onu göster bakalım.
Arkadaşlar böyle tulum var. Size daha net göstermek için tabını çıkartayım.
Tamam.
Böyle Olaf'lı.
Ben de yakından göstereyim.
Olaf'ın peluşu da var.
Tamam. Onu sonra bakarız.
Onu evet.
Ben vereyim mi sana eşyaları?
Evet.
Tamam.
Tamam eşyaları ver anneciğim. Onu da var. Bunun içinde miydi diğer parçası?
Hı hı.
Durun arkadaşlar çıkartayım da göstereyim ama batmayın. Buna.
Batmayın.
Batmayın.
Hemen kapatın gözlerinizi.
Tamam. Anne bunu ben nasıl açayım ya? Bu böyle.
Ben yardımcı olabilir miyim?
Evet olabilir. Açtım. Bir dakika arkadaşlar azıcık bir.
Çok güzel.
<laughs> Bu da Elsa'lı hem de tatım.
Böyle Elsa'lı beslenme kabı aldık.
Evet. Anneciğim ben ayakta durabilir miyim?
Tabii durabilirsin.
Böyle açalım da göstereyim. Çatal taşı var.
Eliz inşallah içine koyduklarımızı yer, bitirir.
Burada da toyma yerimiz var değil mi?
Evet.
Ay.
Aa, kaşık düştü.
<laughs> Kaşığı düştü arkadaşlar bir dakika.
Hadi bakalım.
Geldim. En azından cam değil.
Bak ama böyle takılıyor.
Öyle mi?
Tamam. Evet, bu beslenme kabı.
Tamam.
Bununla Eliz'in yemeklerini koyacağız. Eliz hepsini bitirip eve gelmiş olacak.
Evet. Bu da
Bu beslenme çantası.
içine de bunu koyacağım.
Bakın.
Göstereyim mi anneciğim içine ne koyacağım?
Tabii göster bir tane. Bak.
Şöyle koyacağım.
Evet.
Götü de böyle dökeceğiz.
Yes, çak.
Cat. Bunu da bu tarafa sürükleyelim arkadaşlar.
Evet. Son parça.
Son parça. Kalem tutumuz.
Bu da kalem kutumuz. Yakından gösterelim mi?
Evet. Evet.
Böyle. Bunun da iki tane gözü var içinde.
Yine 3 düz var.
İki gözü var.
2 düz.
Evet, iki gözü var.
Hı.
Eliz bunları aldı birinci sınıf alışverişi için. Kırtasiye alışverişimiz de bir sonraki videoda değil mi Eliz?
Bir dakika. Hı, bir dakika.
Tamam.
Uyu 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 uyu. <laughs>
Hadi kapatalım artık.
Evet. <laughs>
Beğenmeyi unutmayın sakın videomuzu, tamam mı?
Evet.
Yoksa Eliz çok üzülür. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın.
Unutmayın.
Yorum da yaz.
Evet, bekliyoruz.
Okuruz.